İş yeri bilgilerinde e-fatura düzenleme ayarları sekmesinin doldurulması gerekiyor. Bunun için iş yeri bilgilerinde e-fatura düzenleme ayarları sekmesini açıyoruz. Fatura prefix alanı. Bu alan kağıt faturadaki fatura serisine benzemekte. E-fatura genelgesinde belirtildiği üzere üç harfli olmalıdır. Her firma bir ya da birden fazla e-fatura seri no ile fatura düzenleyebilir. Dinamo E R P'de birden fazla tanım yapılabilmektedir. Biz bu örnekte S L S harflerini kullanacağız. Varsayılacak senaryo türü. Dinamo E R P, e-fatura genelgesinde tanımlanan ticari fatura ve temel fatura senaryolarının her ikisini desteklemektedir. Bu örnekte ticari fatura senaryosunu kullanacağız. Varsayılacak entegratör firma. Dinamo E R P birden fazla entegratör firma ile çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Örneğimizde Veriban'ı seçiyoruz. Entegratör kullanıcı adı. Bu alan entegratör firma ile sözleşme yapıldığında size verilecek kullanıcı adıdır. Yapacağımız örnekte Veriban'ın bu amaçla açtığı test kullanıcısını kullanacağız. Bu dört alan Veriban ve diğer entegratörlerle çalışmada ekranda görüldüğü gibi olmalıdır. Dinamo E R P e-fatura mühürlemede yapabilmektedir. Ancak bunun için mührün bir bilgisayara takılı olması gerekmektedir. Entegratör firma ile çalışmada mühürleme zorunlu değildir. E-fatura imzalama, zipleme için log dosyası. Entegratör firma kullandığımız için bu alan boş bırakabilir. E-fatura dizini. Daha önce sunucuda açtığımız dizinlerden satış e-faturalarının kaydedileceği alandır. İlgili dizin bu alana yazılacaktır. Entegratör firma ile çalışılacağı için mühürleme ve zipleme zorunlu değildir. Bu yüzden bu alanlar boş olabilir. Gönderici birim ve alıcı birim entegratör firmanın sözleşme sırasında size bildireceği bilgiler olacaktır. Biz bu alana Veriban'ın test kullanıcısı ayarlarını giriyoruz.
Satın alma e-faturalarımızın sistemimizde kaydedileceği yeri programa tanıtmamız gerekiyor. Örneğimizde bu alan bir önceki videoda sunucumuzda oluşturduğumuz dizinlerden Purchase dizinidir. Kaydedip işlemimizi tamamlıyoruz.